Gel buraya. Gel. Gel. Bu sefer seninle kavga edeceğim. Yok. Gel buraya. Gel buraya. Gelsene buraya. Arkandan geliyor. <laughs>
İrfan o kim? Ebenin yanında oturan kim?
Yavaş dur. Dur yavaş.
Deniz, Deniz.
Gel buraya.
Deniz mi?
He. Deniz dinge.
Öptün mü sen?
He.
Hadi öp bakalım.
Çıkardım arkam dedi.
Çıkar öp bakalım hadi.
Dur sen. Hadi bunu öpersen tamam ne dedin?
Aferin diyeceğim.
Ama bir kere, bir kere.
He,
Bir kere çok öpmek yok.
Öptüm o.
Hüseyin emmi'ne ne diyorsun Hüseyin emmi'ne? Bir şey diyor mu?
He?
Hüseyin emmi'ne ne istiyorsun?
Tamam bir de konuşayım.
Ha söyle sana vereceğim.